En pahalı halı buymuş. İpekten yapılmış ve fiyatı da beş bin dolar. Burada niye hiç erkek yok? Bunlar eskiden su deposu olarak kullanılıyormuş. Sürekli bu tahtadan yapılmış sembolü görürdüm. Büyük resim şimdi göründü. Uzaktan baksam kesinlikle buna tablo derdim. Aslında yakından da baktığımda aynen tabloya benziyor. Ama abi halıdan ya. Arkadaşlar bugün İranlı bir kız beni evine davet etti. Ve öyle güzel bir sofra hazırlamış ki. Abi bugün Yezid'deyim. Yezid'den herkese merhaba. Bugünkü ilk durağımız Amir Çakmak Camisi. Şimdi buraya gidip içine bakacağız. Abi şu gördüğümüz rüzgar kuleleri evin içini serinletmek için eski zamanlarda yapılıyormuş. Günümüzde de hala kullanılıyor. Hemen hemen her evin çatısında var. Abi bu cami Timur dönemine yaklaşık altı yüz yıl öncesine kadar uzanır ve Yezid'in en büyük ikinci camisi olarak kabul edilir. Arkadaşlar şimdi İran'ın Devletabad bahçesindeyiz. otuz üç metre uzunluğundaki rüzgar kulesi dünyanın en uzun kerpiç rüzgar kulesidir. İran bahçelerinin bir parçası olarak iki bin on bir yılında UNESCO Dünya Mirası listesine alınmıştır. Şimdi buranın içine girip gezeceğiz. Binada bulunan bazı pencerelerin camları hep böyle renkli camlardan yapılmış. Bu binadaki en önemli eser ise birazdan göreceğimiz rüzgar kulesi. Eski zamanlarda evleri soğutmak için ya da evleri serinletmek için böyle rüzgar kuleleri kullanılıyormuş. Aslında hala Yezid'de bunlar kullanılıyor. Videomuzun içinde bunlardan bol bol göreceğiz. Arkadaşlar şimdi diğer taraflara bakalım. Böyle güzel bir kubbesi olan bir salona sahip. Şimdi de bir sonraki durağımıza geçelim. Abi Yezid sokakları öyle güzel ki. Saatlerce burada dolaşsam canım sıkılmaz. Arkadaşlar bugün İranlı bir kız beni evine davet etti. Ve öyle güzel bir sofra hazırlamış ki. Küçücük bir evi var. İnanın saraya davet edilseydim bu kadar sevinmezdim.
اسم
Name, name yemek?
اسم این غذا قرمه سبزیه همراه با برنج و زرشک و زعفرون.
Kaza korme.
قرمه سبزی.
Arkadaşlar bu İran'ın en ünlü yemeklerinden biriymiş. Bu da safranlı pirinç. Bunun içinde et varmış, otlarla karıştırılıp pişiriliyormuş. Abi ufukta bir tarihi eser gördüm sanki. Hemen oraya gitmem lazım.
Abi hangi sokağa girsek karşımıza böyle yapılar çıkıyor. İlginç. Ben de biraz meraklıyım. Nerenin kapısı açıksa giriyorum. Burada bir bakalım. Abi yazılar okunsa okuyacağım da. Abi evin sıvalarını eski usul toprakla yapıyorlar. Onun için böyle dekorasyonmuş gibi görünüyor. Abi Yezd'in eski evlerinin birçoğunda böyle rüzgar kuleleri var. Burada niye hiç erkek yok?
Wait.
No şeker no.
شکر نه، قند نمی‌خوام.
Çima?
خود چی هست؟ مرد نیست. دیگه مرد نیست،
Wait.
آره فیلم
Abi tam sokaktan geçerken böyle bir tarihi eserle karşılaştım. Böyle şeyleri çok seviyorum ya. Sokak arasından karşınıza bir tarih çıkıyor. Burası Yezid'in Ulu Camisi. Şimdi biraz buraya bakalım.
Abi bu Yezd'de herhalde bir haftadan fazla kalacağım. Çünkü burası gez gez bitmez. Abi şimdi de Hazirah Camisi'ndeyiz. İçine girip biraz bakalım. Abi bu cami on ikinci yüzyıldan kalma bir cami. İçinde çok güzel renkli camlar var. Onlara bakalım. Abi tavan bayağı bir yüksek. Bir on beş metre var. İran'ın bildiğimiz geleneksel camilerine göre biraz değişik bir mimariye sahip. Özellikle tavanları. Abi ben hiç arkaya bakmadan ilerliyorum. Şöyle caminin bir cephesi renkli camlarla döşenmiş. Bu kapalı olan yerler kadınlara ait. Şimdi bir sonraki rotamıza gidelim. Abi şimdi Şahzed Fazıl Camisi'ndeyiz. İçine girip biraz bakalım. Abi zaten artık alışkınız İran'daki bu cam süslemelerine. Şimdi yolumuza devam edelim. Abi Yezid sokakları labirent gibi. Örneğin şuradan bir yol gidiyor. Şuradan bir yol gidiyor. Ve şuradan bir yol gidiyor. Bütün duvarlar hepsi toprakla sıvanmış. Bu yollarda yürümek insana huzur veriyor. Saatlerce böyle sokaklarda yürüyebilirim. Abi bütün şehir böyle. Şurası benim kaldığım oda. Burada tek kişi kalıyorum. Günlük yedi dolar. Tabii ki buna kahvaltısı da dahil. Şimdi size biraz etrafı göstereyim. Otelimiz şöyle. Güzel ve geniş bir avlusu var. Şimdi kahvaltıya inelim. Selamünaleyküm. Afiyet olsun.
Salam aleyküm abi. Günaydın olsun sabah.
İki tane çok güzel Türkçe konuşan arkadaş buldum.
Çok sağ ol kardeş.
Abi şimdi kahvaltıya inelim. Abi şöyle açık büfe kahvaltımız var. Yani bu kahvaltıyı dışarıda yapsanız en azından dört beş dolara bu kahvaltıyı yaparsınız. Otelin fiyatı zaten yedi dolar. Şurada da menemen var.
Böyle arkadaşlar, fiyat performans açısından gayet iyi. Abi odada çok sivrisinek var. Uyutmuyorlar. Ben de odaya çadır kurmayı düşünüyorum. Bakalım. Abi sivrisinekler bana başka çare bırakmadı. Maalesef otel odasına çadır kurmak zorunda kaldım. Şimdi rahatça uyuyabilirim artık. Abi Şiraz'ın birçok yerinde böyle yerin altına inen depolar var. Bunlar eskiden su deposu olarak kullanılıyormuş. Ayrıyeten insanlar burada tulumlarını ya da su kaplarını buraya getirerek sularını burada soğutuyorlarmış. Şimdi aşağıya inip bakalım. Şöyle yukarıda böyle bir baca var. Abi burada su varmış ve şuralarda da sularını soğutuyorlarmış. Ya da yiyecek ve içeceklerini burada soğutuyorlarmış. İlginç. Şimdi çıkalım. Abi Yezid şehrini gezerken sürekli bu tahtadan yapılmış sembolü görürdüm. Ve bugün bunu birine sordum. Bu Yezid'deki Şiilerin dini sembollerinden biriymiş. Özellikle Muharrem ayında insanlar aynı tabutları omuzladığı gibi şunları omuzlarına alıp bunu şehirde yedi kere dolaştırırlarmış. Bu da onların dini ritüellerinden biri. Abi Yezid'de şöyle bir kafeye geldik. Burada bir Americano içeceğiz. Şöyle geldik. İki tane kahve söyledik. Kahvelerimizin tanesi seksen tümen. Mekan gayet iyi. seksen tümen de yaklaşık bir buçuk dolar yapıyor. Abi şu anda Yezid'in dışındaki olan bir kaleye doğru gidiyoruz. Sağ olsun abinin yolunun üzeri olmadığı halde bizi oraya kadar bıraktı. Abi teşekkür. Eyvallah, sağ olasın. Şimdi yola devam. Abi kalemize geldik. Şimdi burayı en ince ayrıntısına kadar inceleyeceğiz. Abi şu anda İran'ın Yezid kentindeki Sar Kalesi'ndeyiz. Abi burası tam Yezid'den doksan kilometre uzakta. Eğer yanlış değilsem yetmiş de olabilir. Abi bu kaleyi gezmek bayağı bir uzun sürecek. Burası eskiden savunma amaçlı olarak yapılmış. Sasaniler dönemine kadar dayanıyor. Abi kale o kadar karışık ki nereden gideceğimizi şaşırdık.
Abimiz sağ olsun. Abimiz bizi buraya kadar getirdi. Çok sağ ol abi. Abi şuranın en üstüne çıkmayı düşünüyorum da. Oradan daha güzel bir görüntü verebilirim. Abi şuralar eskiden herhalde odaymış. Bilmiyorum, buralara çıksak düşer miyiz, düşmez miyiz? Abo. Abi büyük resim şimdi göründü. Abi bu. Abi şu anda kalenin hemen hemen en yüksek yerindeyiz. Aslında buraya çıkmamız bile tehlikeli. Böyle bir yer abi. Karşıdaki dağlar ne kadar güzel görünüyor. Bütün kale böyle. Labirent gibi. Abi burayı gezmek en azından bir, bir saat sürer. Abi şuradan da çıktık. Abi aslında buralara çıkmak çok tehlikeli. Yıkıldı yıkılacak gibi. Arkadaşlar burası Sasaniler döneminden kalma korunaklı bir kale. Düşmanların yağmalamasına karşı tahıl, yiyecek ve süs eşyaları için büyük bir depo. Kalenin etrafında hendek, suit odalar ve depolar da bulunuyor. Abi burayı gezmek en azından bir, bir saat sürer. Kale resmen labirent gibi. Biz de elimizden geldiği kadar buraları dolaşacağız. Abi şöyle bir kale burcu var. İçine girelim. Abi burası bizi bayağı bir yordu.
Şuralarda gözetleme kulesi olduğunu tahmin ediyorum. Evet. Şöyle bir kale. Şuradan da bir etrafa bakalım. Abi kalenin etrafında böyle bir çukur var. Bence eskiden burası su doluydu. Öyle tahmin ediyorum. Evet abi. Kalemiz böyle. Abi şimdi İran'da böyle bir halı dükkanına geldik. Burası İran'ın en ünlü halı dükkanlarından biri. İlk önce size şunu göstereyim. Abi çok güzel değil mi ya? Abi bu silk mi?
And silk and wool.
Silk wool.
Abrisham pashm, yes.
Arkadaşlar bu ipektenmiş. İpek karışımıymış.
Silk wool. Silk wool.
Evet evet yün yün.
You five hundred dollars.
Abi zaten İran halılarıyla meşhur. Şurada da böyle güzel bir tablo gibi bir halı var. Abi dokunduğum zaman bana ipeği hatırlattı. Bilmiyorum, yanılmış da olabilirim. Silk
Silk.
yüzde yüz.
Uh, this one price price is uh, eight thousand dollars.
Eight thousand dollar.
Eight thousand.
Arkadaşlar saf ipektenmiş. Şöyle bir de uzaktan göstereyim. Çok güzel bir halı. Gerçek gibi ya. İpekle yün karışımıymış.
From Tabriz.
Tebriz.
Tabriz. Some of them the base is cotton, some of them other uh, the base is uh, silk. But the silk is uh, expensive.
Hmm.
The value is more.
He. Abi şu sanki uzaktan baksam kesinlikle buna tablo derdim. Aslında yakından da baktığımda aynen tabloya benziyor. Ama abi halıdan ya. Abi bu nasıl bir şeydir ya? Yemin ediyorum uzaktan görsem tablo sanırdım.
Abi bu dükkandaki en pahalı halı buymuş.
This is This is very, very
Saf ipekten yapılmış
five fine knots, very fine knot.
ve fiyatı da beş bin dolar. Arkadaşlar şu an İran'ın Yezid şehrindeyim ve şu anda sokakları geziyorum. Sizleri bu görüntülerle baş başa bırakacağım.